Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Benim bir tane şöyle bir yüzüğüm var. Onu satmak istiyorum da.
Tabii. 8.000 lira veririm.
10.000 lira olmaz mı?
Maalesef.
Benim en az 10.000 liraya ihtiyacım var da.
Maalesef ederi bu.
Anlıyorum. Peki buralarda ikinci el eşya alan bir dükkan var mı bildiğiniz?
Seda Hanım'ın bir butiği var. Ama ikinci el alıyor mu almıyor mu onu bilmiyorum. Görüşmeniz lazım. Alt sokakta pasajın altında. Kime sorsanız gösterir.
Tamam, teşekkür ederim.
Yüzüğü satıyor musunuz?
Evet. Parayı zarfta almam mümkün mü?
Tabii ki. Buyurun.
Teşekkürler.
Hayrını görün.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Affedersiniz, burada Seda Hanım'ın butiği varmış. Nerede biliyor musunuz?
Şu merdivenlerden inince hemen ilk sağda.
Şurası. Teşekkürler. Sağ olun. Merhaba, Seda Hanım değil mi?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, hoş buldum. Beni üst sokaktaki kuyumcu yönlendirdi ama burası tabii tam aradığım yer değil.
Siz ne bakıyordunuz?
Benim bir tane marka cüzdanım var, az kullanılmış. Ben bunu elden çıkarmak istiyorum. Gerçi hani burası uygun yer mi bilmiyorum ama şöyle bir göstereyim size.
Biliyorum bu markayı. Ürünleri çok pahalı.
Evet, bana da hediye gelmişti zaten.
Anneciğim.
Canım. Ay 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 ay. Oh. Ne oldu?
Anneler günün kutlu olsun.
Aa,
Anneler günü kutlu olsun.
teşekkür ederim. Siz bana hediye mi aldınız? Ne gerek vardı? Benim en güzel hediyem sizsiniz zaten. Oh canlarım benim, teşekkür ederim.
Hadi hadi aç aç. Aç, ben de merak ediyorum.
Hadi açalım bakalım.
Baba inecek mi?
Ay.
Anne içine bak.
Ki çok güzelmiş, rengine bayıldım.
Bak, Karsu'nun K'si, Özkan'ın Ö'sü.
Ne kadar düşüncelisiniz.
Beğendin mi?
Beğendim. Teşekkür ederim.
Karsu, gerçekten beğendin mi?
Çok beğendim. Tam benlik. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Hatta Karsucuğum mümkünse ölene kadar kullan çünkü servet ödedim de.
Burada bir şey yazıyor. Nedir?
Ha, o benim ismimin ve soy ismimin baş harfleri ama bu çıkar buradan bence. Çıkarabilirim ben bunu.
Uğraşmayın.
Yok yok, çıkacak da biraz inatçı.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Yok, bu çıkmayacak belki.
Siz bu cüzdanı ne kadar istiyorsunuz?
Ben bu cüzdana 5000 lira istiyorum ama bu şekilde olmaz. Bu şekilde alamazsınız tabii ki de.
Almayacağım. Siz bu cüzdanı bana rehin bırakacaksınız. Ben size 5000 lira vereceğim. Bir ay sonra gelip alacaksınız. Bu arada da satılırsa ne ala.
Nasıl yani?
Rehin olarak.
Çok teşekkür ederim. Ben ne desem bilemiyorum. Ben o zaman bunu sizden 7000 lira olarak geri alırım. Olur mu?
Tamam, olur.
Öyle bir anımda yetiştiniz ki <laughs> çok teşekkür ederim. Ben biraz zor bir dönemdeyim. Nakite sıkıştım. Çocuklarım da okula başlayacaklar. Çok teşekkür ederim. Ne desem bilemiyorum.
Yalnız bir kadın olarak yaşamanın zorluğunu ben de iyi bilirim.
Peki bana nasıl güvenebilirsiniz? Yani ben size telefon numaramı bırakayım, adresimi bırakayım, TC kimlik numaramı yazayım.
Nasıl isterseniz.
Tamam. Tamam. Ben zaten iş bakıyorum. Yani iş bulacağım yakın zamanda inşallah.
Belki de hemen satılır.
<laughs> Tamam olur. Siz isterseniz cüzdanı 10 bine satın, isterseniz 15 bine satın. Hiç fark etmez benim için.
Ben denerim, gelen herkese gösteririm.
Tamam, teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Öyle bir anımda yetiştiniz ki. Çok teşekkür ederim.
Siz bekleyin, ücretinizi getiriyorum. Bir dakika kasadan alacağım çünkü.
Tamam, ben de cüzdanı boşaltayım o arada.
Abla dün akşam gördüğün adam gerçekten hırsız mıymış?
Hırsız tabii ayol, başka ne olacak? Allah'tan evin birine girmeden gördüm.
Ay Allah korudu abla vallahi.
Ay sus sus. Ayol hiçbir güvenlik kamerası da çalışmıyormuş. Nereye ödüyoruz biz bu aidatı acaba?
Ekrem'e sordum abla. Yaptırıyoruz, bozuluveriyor dedi.
Doğru düzgün yaptırsalar bozulmaz.
Ay aidat dedin, aklıma geldi. Ekrem ben geliyorum diye makbuzu bana verdi.
Tahmin ettim. Ver bakalım neymiş günahımız. Aa, bu ne ayol?
Aidatla doğalgaz faturası.
Ay, hiç doğal mual değil vallahi bu. Aa, uçmuş uçmuş. Daha elektrik faturası ödeyeceğiz.
Normal abla, evin nüfusu arttı. Eskiden bir başınaydın.
O da doğru. Neyse biraz geç öderiz artık.
Ya dün istemeden kulak misafiri oldum. Karsu çalışacakmış.
Ay sen ne diyorsun Allah aşkına? Bırak. Nerede çalışacak?
Aa ne iş olsa yaparım gibilerinden konuşuyordu abla.
Çalışmayı kolay zannediyor o.
Abla ya bir şey söyleyeceğim ama çekiniyorum.
İyi ediyorsun Gülay.
Abla söyleyeceğim, dayanamıyorum. Ya sizin büyük kız çok zengin değil mi? Yardım etsin size.
Ne dedin sen bakayım?
Özür dilerim abla.
Bak Gülay, yılların hatrı var demem çok fena kalbini kırarım. Sen kendi işine bak, bizim için akıl yürütme. Anladın?
Tamam abla.
Yüz verdik diye aslar istemeyin.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Vitrindeki pembe puantiyeli elbisenin 10-12 yaş için olanı var mı acaba?
Şurada olacaktı bakalım. <clears throat> Geçen gün bir sürü mal gelmişti de. Ya yardımcım ayrıldı da böyle bırakıp gitmiş.
Hah, bakayım. Tamam, bu olur. Peki 3 yaş kız çocuğu için ve 6 yaş erkek çocuğu için bir şeyiniz var mı?
Burada da olacaktı bakalım.
Bu olabilir, bakayım. Peki erkek çocukları için bir şeyler var mı? Onlar ne tarafta?
O da şurada olacaktı.
Ha, bakayım. Tamam. Oldu. Olur, bunun da bedeni olur. Bu üçü ne kadar?
400 verseniz yeter.
Tamam, şöyle vereyim. Teşekkürler.
Yardımcınız ayrılmıştı değil mi?
Ya evet, <laughs> birdenbire bıraktı böylece <laughs> kala kal.
Peki beni işe almak ister misiniz?
Burada mı çalışmak istiyorsunuz?
Şimdi sizin birine ihtiyacınız var. Benim de işe ihtiyacım var. Bence benden memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Eğer memnun kalmazsanız işe almazsınız. Evim de çok yakın. Ne dersiniz?
Yani iyi bir deneyelim öyleyse. Ama fazla para veremem anlaşırsak.
Hiç sorun değil. Bence benden memnun kalacaksınız, emin olun.
Hadi bakalım.
Şöyle vereyim. Karsu ben.
Heh, Veysel bende.
Memnun oldum. O zaman ben akşam 8 gibi gelirim. Siz beni beklersiniz değil mi?
Beklerim tabii.
Tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs>
Görüşürüz.